Çok kıymetli başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, değerli bürokratlar. Ben de öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben de Cemil Başkanımıza Allah'tan rahmet diliyorum, ailesine sabırlar diliyorum. Meryem Hanım'a da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağlık zeytinden, zeytin muttan sloganıyla bu yıl ikincisini düzenlemiş olduğumuz Mut Zeytin ve Zeytinyağı Festivali'ni tamamlamış bulunmaktayız. Amacına uygun e, üreticimizin alın terinin, emeğinin karşılığını tam olarak aldığı bir yıl olması için e, bu festival düzenlemiştik. Amacımıza da ulaştığımızı düşünüyorum. Bu festivalin gerçekleşmesinde öncelikle üreticilerimize çok teşekkür ediyoruz. Festivalimize katkı sağlayan, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen, bizzat da katılarak, festivalimize katılarak festivalimizin tanıtım noktasına e, ön plana çıkartan siz değerli belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer Bey'e de teşekkür ediyorum. Sadece festivallerdeki destekler değil, oradaki konuşmanızda da dile getirdiniz. Tabii Mut ilçemiz gibi Mersin'in on üç tane ilçesinde bütün ilçelere eşit bir şekilde, adil bir şekilde ciddi manada hizmet ettiğinizi zaten görüyoruz, yaşıyoruz, biliyoruz. Bu noktada ben ilçemizdeki özellikle ilçemizin yüz ölçümü Mersin'in belki de en büyük yüz ölçümüne sahip ilçesi. Türkiye'de de yüz ölçüm bakımından en büyük onuncu sıradaki ilçesi. Tabii ilçemize çok uzun yıllardır ihmal edilmişlikten kaynaklı özellikle yollarla ilgili problemler yaşanıyor. Rakamsal ifadelerle biraz çalışma yaptım ama ileride daha da detaylı anlatırım. Özellikle kırsal mahallelerimizdeki yollarımızın yapımında Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak siz değerli başkanımızın da çok ciddi katkılarıyla bir buçuk yıllık zaman zarfı içerisinde ciddi manada yol çalışması yaptık. Yapılan bütün yol çalışmalarına Mersin Büyükşehir Belediyesi destek verdi. Bizler de elimizden geldiğince birlikte hareket ederek bu yükü birlikte çekiyoruz. Bu noktada ben özellikle siz değerli belediye başkanımıza ve ekibinize tekrar bir teşekkür etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.